Resim alabilir miyiz?
Abi çektiysek çıkabilir miyiz? Çok teşekkür ediyorum.
Süleyman Usta teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. Evet, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. O yüzden bugününüzü bütün milletimizin adına sizin bu otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Ve sizlere de hoş geldiniz diyorum. Ben de yine kısaca bir iki konuya değinmek istiyorum buradan. Şimdi biz esnafız biliyorsunuz. Esnafımızda şöyle bir gelenek vardır. Ana baba önünden geçmeye hata derler. Ustalarımız da öyle. Ustalara çok saygımız var. Beni de burada görmek istediğinizden te- teşekkür ediyorum. O yüzden de buradayım. Ve şimdi e, aklıma gelen bir iki proje var. Bu projeleri de sizden e, paylaşmak istiyorum. Evet, Kahramanmaraş biliyorsunuz gastronomi kenti. Burada Etiler, Babiller, Asurlar yaşamış. Osmanlı İmparatorluğu'nun hükümdarlığını yaşamış. O yüzden de yemek kültürü burada e, dünyanın en önemli yerlerinden biridir Kahramanmaraş'ta. Bu buna da şu günlerde ne diyoruz biz buna, bu kültüre? Gastronomi diyoruz. Bu gastronomi kültürünü dışarılara yaymak için de elimizden geleni yapıyoruz. Örnek vermek gerekirse, evet, ev, evlerimizde e, bulunan mimbardı, dolmaydı, içli köfte, çeşitli yemek türleri var. Allah razı olsun. Mehmet abi bunu dondurmuş vaziyette, bunu dışarılara yollamak için, bu Kahramanmaraş'ın bu geleneğini dışarılara da götürmek için bir takım çabalar yaptı. Biz de bu yüzden arkası sıra gittik. Bu gastronomi şöyle aklıma geliyor. Bu gastronomiyi daha ileriye atmak için bu okullarda bize faydalılar. Ne yapıyorlar bu okullar bize? Çocuklar yetiştiriyorlar. Çünkü eskisi gibi okullarda yeni insanlar yetişmiyor. Gençler e, okuyor. Okuduktan sonra da böyle bizim anadan babadan görmek gibi çıraklık, kalfalık gibi şeyleri tanımlayamadığından bu okullar bu hizmeti veriyor. O yüzden de zaten bu okulda bunu yapmamızın amacı nedir? Bu okula da teşekkür ediyoruz. Bu okula da teşekkür ediyoruz. Niye? Burada çünkü talebe yetiştirip bu talebeleri yurt dışına, Türkiye'nin herhangi efendim icra köşelerine, şehirlerine yollayarak, yurt dışına yollayarak buralarda ne yapıyor? Bu Maraş'ın gastronomi kültürü olarak taşıyor. O yüzden de okuldaki bütün hocalarımıza da teşekkür ediyoruz.
Erdal abi biraz yüksek sesle konuşursan.
Olur mu? Şimdi her şeyden önce e, bu de, e, bizim odamız bir hizmet veriyor. Bu hizmeti de ben şöyle görüyorum. Kayıtlı olmayan insanlar var, ben üzülüyor, üzüyor. Halbuki bütün desteğini, gastronomisini alan insanların çoğu ticaret ve sanayi odasına kayıtlı. Lütfen onlara da söylüyorum ki lütfen bizim odamıza da kayıt yaptırınız en azından ki siz de bizlere biz destek olunuz. Bazı esnaflarımız var, bizde kayıtlı değiller ama bizden hizmet, bizden bir takım e, talepleri oluyor. Gastronomiye biz hizmet ediyoruz. Onlar da bir taş koysunlar arkadaşlar. İkincisi, bir şöyle bir önerim var benim e, kafamdan geçen. Bir tane şey yapmak istiyorum e, Kahramanmaraş'a. Çünkü okul bize hizmet verecek. Ondan sonra Kahramanmaraş bize hizmet verecek. Bir otel istiyorum. Bu otel uygulamalı olsun örneğin. Orada e, Maraş'ın yemeklerini o gelen, dışarıdan gelen insanlar orada yesinler, içsinler. Ondan sonra Maraş yemeklerini verelim, kahvaltısını öyle verelim. Bir otelimiz olsun. Bu da ne olacak? Birlikte olacak. Buradaki arkadaşlar diye herkes bir taş koyacak oraya. O da ne olacak? Kendi de kazanacak kardeşim. Örneğin bir de şunu düşünüyorum. Bir cadde yapalım. Veya bir e, köy yapalım. Bu köy ne olsun? Gastronomi köyü olsun. Herkes gitsin orada. Diyelim ki kardeşim gastronomi köyünde bir ay boyunca buyurun diyelim. Herkes kimi kebabını getirsin. Eskiden bizim çarşı başında şerbetçi Ökeş emmi vardı. Giderdik orada şerbet içerdik. Şerbetçisi şerbetini koysun. Veya bir caddeyi isteyelim. Çünkü dükkanı bırakıp da herif devamlı orada hizmet veremez. Veya ben koydum diye gelecek. Ya benim yerim yok diyecek. Ne yapacağız? Değişik değişik şeylerde e, öbür ay biri olur, öbür ay biri olur. Otelde dediğim gibi e, odanın oteli olduğunda ne olacak? Herkesin bir katkısı olacak. Otelin gelirini de zaten e, paylaşılacak. Tamam, odaya bir takım veririz kardeşim. Odanın hakkı şu kadar. Diğer yatırımcılar şu kadar. Olmayacak bir şey değil. Esnafa söyleriz. Nereden yardım alacağımızı buluruz. Devletimizden nasıl yardım isteyebiliriz? Valimizden nasıl yardım isteyebiliriz? Belediye başkanımızdan nasıl yardım isteyebiliriz? Bunları da arkadaşlarla beraber e, tabii konuşacağız. İkincisi, yönetim kurulundaki Arkadaşlarımız bunları takip ediyoruz diyelim. Ama şunu hiçbir zaman arkadaşlarım unutmasın ki yönetim kurulunda düşen bütün üyelerimiz burada hak ve hukuk sahibidir. Onların verdiği önerileri de bizim yönetim kurumumuz veya kendileri gelip şahsi de söyleyebilirler. Çünkü sen buraya emek veriyorsun kardeşim. Sen buraya kayıtlı, odaya kayıtlı insansın. Onun için de senin önerilerini biz dışarıya atamayız. Gele orası senin, oda senin. Geleceksin oraya, ben şöyle böyle bir fikrim var, şöyle bir önerim var, şöyle bir yol haritasım var dediği zaman ben ona çok sevinirim. Ben çünkü dükkanda örneğin bazı şeyleri ustaya da sorarım, çırağa da sorarım, bulaşıkçıya da sorarım. Onun için birbirimizi ayırt edemeyiz. Burada hepimiz aynı kanaldayız, aynı yoldayız. Onun için de ya ben yönetim kurulunda değilim. Olma kardeşim. Ama sen buranın odanın sahibisin kardeşim. Sen de geleceksin buraya. Onun için hatta hatta şunu da düşündüm, odamızı ayrı bir yer alalım. Çayını içsin, kahvesini içsin adam. Öyle düşünüyorum. Bu dönemde bunları da bir miras olarak yaşımız da geçti. Öyle bırakmak istiyorum. Bunları da yönetim veyahut da arkadaşlar arasında tabii yine toplanacağız bir gün, bir yemek veririz. Yemekte bunları veyahut da fikirler olanları alıp bunları arşivlememiz lazım. Filan usta şöyle bir öneri yapmıştı. Filan usta şöyle bir öneri yaptı. Bunları da göz ardı edemeyiz. Bunları da dosyalayalım. Çoğunluk ne diyorsa onları yapalım. Önümüzdeki şeyde öyle düşünüyorum. Sizler de yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Dünya kalıcı değil abicim. Yarın yoğuz abi. Şu sevgi, bu arkadaşlık, bu insanlık benim için çok önemli. Bir eser bıraktıysak, insanların kalbine gidebildiysek bizim için o. Evet, yani burada dediğim gibi ben orada bulunduğum müddet içerisinde Allah var. E, dernekteki sizin hak ve hukuklarınızı korudum. yirmi beş gününüze zarar getirmemek için elimden geleni yaptım. E, ama dediğim gibi pandemi girdi, ondan sonra depremdir falan, e, bir takım şeyleri kafamda düşünceleri de yapamadım. En çok sevdiğim şey mesela bir otel yapın diyeyim. Veya bir gastronomi köyü yap. Veya bir mahallesini yap. Eski bir mahalle versinler, restore ederek geçsin. Herkes oraya ayakkabıcısı da gelir, bilmem ne de gelir. Yani bunları da bir e, masa üstüne alalım. Bu konuştuklarımız zaten kayıtlanıyor. Bunları masa şeyi alalım. Değerlendirme zamanında yani şunları nasıl yapalım? Bunu söyledik. Bunun arkasından nasıl gidelim? Nasıl takip edelim? Öneriler nedir? Onların içinde tabii e, inşallah Bu işler biterse bunları da e, harfiyle yönetim olarak, e, bütün üyelerim olarak e, bunları hayata geçirmek için elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Başkanım bir şey diyebilir miyim?
Efendim.
Efendim, Ravanda şerbeti Maraş'ın kültürüdür. Benden küçük yaştaki birçok insan unutmuş ve bilmiyor.
Evet. Evet, bilmiyor abi. Ravanda yani eve gittiğimiz zaman biz ne olurdu?
Bize atalarımızdan Dulkadiroğlu elinden beri gelen bir şey.
Evet. İşte onu dedim. Onu dedim.
Hem başka adaylığınızı da açıklayalım. Lokantacılar Pastaneciler Odası yeni yönetim kurulu.
Yeni yönetim kurulumuz hazır değil. Bunları tabii e, zaman içerisinde güzel bir e, yönetim e, hazırlayıp sunacağım ayrıca. Şu anda yolumuza devam ediyoruz. Zaten başkanım kardeşim. Yolumuza devam ediyoruz. Yani e, yapacaklar başka bir şey yok. Yani insanları yolda koymak, arkasında bırakmamak güzelce benim o adetim değildir. Anladın mı? Ben burada durduğum müddetçe devam ediyorum zaten. Evet. Yeni, evet.
Erdal abi, soru sorabiliyor muyuz?
Evet efendim.
Öncelikle hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim efendim.
Mevcutta başkansınız, karşınıza bir aday çıktı.
Evet.
Ee, tabii herkesin malumunca e, no, şu anki birlik başkanı Sayın Ahmet Kuybu bazı odaların karşısına başkan adayı çıkardı. Mevcut başkan adaylarının ve sizin de dahil karşınıza aday çıkarmasının sebebi aranızda yaşanan bir problem mi var? Mevcut koltuğu mu korumak istiyor? Sizce sebebi ne?
Vallahi orayı çok şey yapamadım. Ahmet e, abi yani yakınımız. Böyle şeyler güzel şeyler değil, etik de değil. Yani çünkü hepimiz Maraşlıyız. Yarın yüz yüze bakacağımız insanlar. Onun için de e, bunları böyle yapmasa daha iyi ederdi düşünüyorum. Yani böyle milleti kırıştırmak e, çok güzel bir şey değil. Çünkü herkes ne dedim az önce? E, ata, ana, baba, ata önünden geçmek hata. Bizim esnafımız zaten birbirinin önüne hiç geçmez. Öyle bir geleneğimiz vardır. Ama bunları böyle yapması kendisinin bir görüşü mü nedir? Bunları özellikle yani zaten başkanlık e, başkanlık e, kendisinin önerdiği şekilde e, bilmiyorum. Bu, bu konuda çok böyle e, net bir şey söyleyemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Başkanım, yeniden başkan adaylığımız devam ediyor.
Ediyor dedik onu abi.
Evet. Çok güzel.
Niye geldik buraya?
Yani
Allah razı olsun. Efendim?
Ekibinle bir şöyle bir toplayalım. Arkaya.